Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 20. Lem'anın 1. bölümünü seslendireceğim. 1. bölüm 5. sebebe kadardır. Bismillahirrahmanirrahim.
İhlas hakkında. 17. Lem'anın 17. notasındaki 7 meseleden ikincisinin bir noktası iken öneminden dolayı 20. Lema oldu. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakkı fa'budillahe muhlisen lehu'd-din. Ela lillahi'd-dinul halis. Biz sana kitabı gerçeğin ta kendisi olarak indirdik. O halde sen de ihlasla yalnız Allah'a ibadet et. İyi bilin ki halis din, yani canı gönülden itaat yalnız Allah'a yapılır. Zümer suresi 2-3. Ayeti ve heleken nasu illel alimune ve helekel alimune illel amilun ve helekel amilune illel muhlisune vel muhlisune ala haterin azim. Ev kemakal. Hadis-i şerifin manası ise insanlar helak oldu, alimler müstesna. Alimler de helak oldu, ilmiyle amel edenler müstesna. Amel edenler de helak oldu, ihlas sahipleri müstesna. İhlas sahiplerine gelince onlar da pek büyük bir tehlikeyle karşı karşıyadırlar. Hadis-i şerifi ihlasın İslamiyet'te ne kadar mühim bir esas olduğunu gösteriyor. İhlas meselesinin sayısız nüktesinden yalnız 5 noktayı kısaca beyan edeceğiz. Bir hatırlatma. Şu mübarek Isparta'nın şükre vesile olan güzel talihidir ki, buradaki takva sahibi tarikat ve ilim ehli kimselerin arasında rekabetten doğan anlaşmazlıklar, ayrılıklar başka yerlere nispeten görülmüyor. Her ne kadar gerekli olan hakiki sevgi ve ittifak bulunmasa da zararlı muhalefet ve rekabet de başka yerlerdeki kadar yoktur. Birinci nokta. Mühim ve müthiş bir soru. Yalnızca dünyayı gaye edinenler, gaflet içindekiler, hatta dalalet yolundakiler ve münafıklar birbirleriyle rekabet etmeden ittifak sağladıkları halde, hak ehli olan, ortak noktalarda buluşan dindarlar, ilim ve tarikat ehli zatlar neden rekabet yüzünden ayrı düşüyor? İttifak pek çok ortak noktası bulunan müminlerin hakkı iken ve ayrılık münafıklara yaraşırken neden hak onlara geçti ve haksızlık bu tarafa geldi? Cevap: Dini gayret ve hassasiyet sahiplerini ağlatacak bu elem verici, feci ve müthiş vaziyetin pek çok sebebinden yedisini bildireceğiz. Birinci sebep, hak yolundakiler arasında meydana gelen ayrılıklar davalarının asılsız olmasından kaynaklanmadığı gibi, gaflet ehlinin birlik içinde bulunması da yollarının hakikat oluşundan değildir. Sadece dünyayı gaye edinenlerin, siyasetle uğraşanların ya da tahsilli kesim gibi toplum hayatındaki farklı tabakalarda belli birer vazife ve hususi birer hizmetle meşgul olan toplulukların, cemaatlerin ve cemiyetlerin vazifeleri belirlenip birbirinden ayrılmıştır.
O vazifeler karşılığında geçimleri için alacakları maddi ücret ile makam, mevki, şan, şeref noktasında insanların gösterdiği alakadan elde edecekleri manevi ücret belirlenmiştir. Haşiye, bir hatırlatma, insanların alakası istenmez, belki verilir. Verilse de ondan hoşlanmamak gerekir. İnsan hoşlanırsa ihlası kaybeder, riyaya girer. Şan ve şeref arzusuyla insanların alakasını istemek, ücret ve mükafat değil, belki ihlassızlık yüzünden gelen bir tokat ve cezadır. Evet, salih amelin hayatı olan ihlasa zarar veren insanların alakası ve şan, şeref, kabir kapısına kadar az bir geçici lezzete karşılık, kabirin öbür tarafında kabir azabı gibi nahoş bir şekil aldığından insanların alakasını arzu etmek değil, ondan ürkmek ve kaçmak lazımdır. Şöhret düşkünlerinin ve şan, şeref peşinde koşanların kulakları çınlasın. Onların birbirlerine sıkıntı verecek, münakaşayı ve rekabeti doğuracak kadar bir ortaklıkları yoktur. Bu sebeple her ne kadar fena bir yolda da gitseler, birbirleriyle anlaşabilirler. Dindarların ilim ve tarikat ehlinin ise vazifeleri bütün insanlığa baktığı gibi, peşin ücretleri her birinin toplumdaki makamı, insanların alakasından ve takdirlerinden alacakları hisse de belirlenmemiştir. Bu sebeple bir makama çokları aday olur. Maddi ve manevi her ücrete pek çok el uzanabilir. O noktadan çatışma ve rekabet doğar, birliği nifaka, ittifakı ayrılığa çevirir. İşte bu müthiş hastalığın ilacı ihlastır. Yani insan hakperestliği nefsin esiri olmaya tercih etmekle, hakkın hatırını nefsinin ve benliğinin hatırından üstün tutmakla, in ecriye illa alallah, yani benim mükafatımı verecek olan yalnız Allahu Teala'dır. Yunus Suresi 72. Sırrına mazhar olup insandan gelen maddi ve manevi ücrete gözü tok davranmakla, haşiye, sahabenin Kur'an övgüsüne mazhar olan İsar hasletini kendine rehber edinmek, yani hediye ve sadakanın kabulünde başkasını kendine tercih etmek ve dine hizmet karşılığında gelen maddi menfaati istemeden, kalben talep etmeden sırf Allah'ın bir ihsanı bilerek, insanlardan dine hizmet karşılığında da minnet almamaktır. Dine hizmet karşılığında dünyada bir şey istenmemeli ki ihlas kaçmasın. Gerçi onların geçimlerinin temin edilmesi ümmetin vazifesidir. Hatta onlar zekatı da hak ederler. Fakat bu istenmez. Belki verilir. Verildiği vakitte bu hizmetimin ücretidir denilmez. Mümkün olduğu kadar kanaat içinde ona layık ve onu daha çok hak eden başkalarının nefsini kendi nefsine tercih etmek gerekir. İnsan ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâse.
Sırrına erişmekle bu müthiş tehlikeden kurtulup ihlas kazanabilir. Yani kendileri ihtiyaç duysalar bile o kardeşlerine öncelik verir, onlara verilmesini tercih ederler. Haşr suresi 9. Ve ma ale rasuli illel belâg. Yani peygamberlerin görevi açıkça tebliğ etmekten başka bir şey değildir. Nur suresi 54. Sırrına erişip hizmetinin insanlar tarafından kabul görmesinin, onlarda güzel tesir bırakmasının ve insanların alakasını kazanmanın Cenab-ı Hakk'ın takdiri ve ihsanı olduğunu, kendi vazifesi olan tebliğe dahil bulunmadığını, ayrıca bunların gerekli de olmadığını, kendisinin bunlarla vazifelendirilmediğini bilmekle ihlasa erişir, yoksa ihlası kaybeder. İkinci sebep, dalalet yolundakilerin zilletindendir ittifakları, hidayet yolundakilerin izzetindendir ayrılıkları. Yani gaflet içinde sadece dünyayı gaye edinenler ve sapkınlık yolunda gidenler, hak ve hakikate dayanmadıkları için zayıf ve aşağıdır. Bu sebeple yardım almaya muhtaçtırlar. Bu ihtiyaçtan dolayı başkasının yardımına ve başkasıyla ittifak etme fırsatına samimi bir şekilde yapışırlar. Yolları dalalet olsa da birliklerini bozmazlar. Adeta o haksızlıkta bir hakperestlik, o sapkınlıkta bir ihlas, o dinsizlikte dinsizce bir bağnazlık ve o münafıklıkta bir dayanışma içinde kalır. Başarılı olurlar. Çünkü samimi ihlas şerde dahi olsa neticesiz kalmaz. Evet, ihlasla kim ne isterse Allah verir. Haşiye. Evet, men talebe vecette vecede. Bir hakikat düsturudur. Kapsamı geniştir ve genişliği mesleğimizi de içine alabilir. Yani kim bir şey talep eder ve o istikamette ciddi bir gayret gösterirse onu elde eder. Hidayet, din, ilim ve tarikat ehli ise hak ve hakikate dayandıkları ve bizzat her biri yalnızca Rabbini düşünüp hak yolunda onun yardımına güvenerek gittikleri için manen o yolun gereği olan bir izzetleri vardır. Zaaf hissettikleri vakit insanlara değil, Rabbi Rahim'e müracaat eder, ondan yardım isterler. Meşreplerinin farklılığı sebebiyle kendi meşreplerine zıt görünenlerle yardımlaşma ihtiyacını tam hissetmez. İttifaka olan ihtiyaçlarını göremezler. Hatta kalplerinde bencillik ve gurur varsa kendilerini haklı, başkalarını haksız görürler. İttifak ve sevgi yerine ayrılık ve rekabet ortaya çıkar, ihlası kaçırır, işleri alt üst olur. İşte bu müthiş sebebin doğurduğu vahim neticelere uğramamanın tek çaresi şu dokuz husustadır. Birinci husus, müsbet hareket yani kendi meşrebine duyduğu sevgiyle hareket etmektir.
Ta ki başka meşreplerin düşmanlığı ve onun mesleğini kusurlu görmeleri, müminin düşüncelerine ve ilmine tesir etmesin, kendisi de onlarla meşgul olmasın. İkinci husus, İslamiyet dairesi içinde hangi meşrep olursa olsun, aralarında sevgiye, kardeşliğe ve birliğe vesile pek çok ortak bağ bulunduğunu düşünüp onlarla ittifak etmek. Üçüncü husus, başkasının yoluna ilişmemek şartıyla haklı olan her meşrep sahibinin benim yolum haktır ya da daha güzeldir demesi haktır, fakat başkasının meşrebinin haksızlığını veya çirkinliğini ima edercesine doğru olan yalnız benim yolumdur veya güzel olan sadece benim meşrebimdir diyemez. İşte bu insaf düsturunu rehber edinmek. Dördüncü husus, hak yolundakilerle ittifak etmenin Allah'ın yardımına vesile ve dine ait izzetin bir sebebi olduğunu düşünmek. Beşinci husus, haksız olan dalalet yolundakilerin dayanışmaları sebebiyle cemaat şeklindeki kuvvetli bir şahsı manevinin dehasıyla hücumu zamanında şahsi olan en kuvvetli karşı koymanın bile ona mağlup olacağını anlayıp hak cephesinde ittifakla bir şahsı manevi meydana getirerek dalaletin o müthiş saldırılarına karşı hakkı korumak. Altıncı husus, hakkı batılın hücumundan kurtarmak için. Yedinci husus, nefsini ve benliğini. Sekizinci husus, yanlış değerlendirdiği izzetini ve dokuzuncu husus ise ve önemsiz rekabeti seven hislerini terk etmekle insan ihlası kazanır, vazifesini hakkıyla yerine getirir. Haşiye. Hatta sahih hadisle ahir zamanda İsevilerin hakiki dindarları Kur'an ehliyle ittifak edip müşterek düşmanları olan dinsizliğe karşı dayanacakları gibi şu zamanda da din ve hakikat ehli değil yalnız dindaşı, meslektaşı, kardeşi olanlarla samimi ittifak etmek, belki Hristiyanların hakiki dindar ruhanileri ile dahi ayrılığa sebep olan noktaları geçici surette münakaşa ve anlaşmazlık konusu etmeyerek, ortak düşmanlar olan mütecaviz dinsizlere karşı ittifaka muhtaçtırlar. Üçüncü sebep, hak yolundakilerin ayrı düşmesi, gayretsizlikten ve daha aşağı olmalarından kaynaklanmadığı gibi, dalalet ehlinin ittifakı da gayretlerinin çok yüksek olmasından değildir. Aksine, hidayet yolundakilerin ayrı düşmesi yüksek gayretlerinin kötüye kullanılmasından, dalalet yolundakilerin ittifakı ise gayretsizlikten doğan zaaf ve acizlikten kaynaklanır.
Hidayet ehlini yüksek gayretlerini kötüye kullanma dolayısıyla anlaşmazlığa ve rekabete sevk eden şey, ahiret yolunda övülmüş bir haslet sayılan sevap kazanma hırsı ve uhrevi vazifelerde doymamaktır. Yani bu sevabı ben kazanayım, bu insanları ben doğru yola çağırayım, benim sözümü dinlesinler diye düşünerek karşısındaki hakiki kardeşine, sevgisine, yardımına ve kardeşliğine cidden muhtaç olduğu bir insana karşı rekabet edercesine bir tavır takınır. Talebelerim neden onun yanına gidiyor, niçin onun kadar talebem yok diye benliği bunu fırsat bilip o insanı kınanmış bir haslet olan makam sevgisine meylettirir, ihlası öldürür, riya kapısını açar. İşte bu hatanın, bu yaranın, bu müthiş ruh hastalığının ilacı şudur. Cenab-ı Hakk'ın rızası ihlas ile kazanılır. İnsana tabi olanların çokluğu ile ya da fazla başarı ile değil, onlar Cenab-ı Hakk'ın takdirine bağlı olduğu için istenmez. Belki bazen verilir. Evet, bazen bir tek kelime kurtuluş sebebi ve Allah'ın rızasına vesiledir. Sayıca çokluğun önemi o kadar dikkate alınmamalı. Çünkü bazen bir tek insanın doğru yola erdirilmesi, bin insanınki kadar Allah'ın rızasını kazanmaya vesile olur. İhlas ve hakperestlik nereden ve kimden gelirse gelsin, Müslümanların menfaatlerine taraftar olmaktır. Benden ders alıp bana sevap kazandırsınlar düşüncesi ise nefsin ve benliğin bir hilesidir. Ey sevaba hırs gösteren ve ahireti kazandıracak amellere doymayan insan! Öyle peygamberler gelmiştir ki, kendilerine birkaç kişiden başka tabi olan bulunmadığı halde, o mukaddes peygamberlik vazifesinin sınırsız ücretini yine de almışlardır. Demek ki hüner bir insana çok kimsenin uymasında değil, Allah'ın rızasını kazanmaktadır. Sen neci oluyorsun ki böyle hırsla herkes beni dinlesin diyerek vazifeni unutup Cenab-ı Hakk'ın işine karışıyorsun. Söylediklerini insanlara kabul ettirmek, halkı senin etrafına toplamak onun takdiridir. Vazifeni yap, Allah'ın işine karışma. Hem hakkı, hakikati dinleyene ve söyleyene sevap kazandıran yalnızca insanlar değildir. Cenab-ı Hakk'ın şuur sahibi mahlukları, ruhaniler ve melekler kainatı doldurmuş, her tarafı şenlendirmişlerdir. Madem çok sevap istiyorsun, ihlası esas tut ve yalnız Allah'ın rızasını düşün. Ta ki ağzından çıkan mübarek kelimeler havada ihlas ile samimi niyetinle hayat bulsun, canlansın. Sayısız şuur sahibi varlığın kulaklarına girip onları nurlandırsın. Sana da sevap kazandırsın. Çünkü mesela sen elhamdülillah dediğinde milyonlarca büyük küçük elhamdülillah kelimesi havada Allah'ın izniyle yazılır.
Her varlığı hikmetli nakışlarla donatan Cenab-ı Hak, abes iş yapmadığı ve hiçbir şeyi israf etmediği için o sayısız mübarek kelimeyi dinleyecek sayısız kulakları da yaratmıştır. Eğer ihlasla, samimi niyetle havadaki o kelimeler canlansa, lezzetli birer meyve gibi ruhanilerin kulaklarına girer fakat eğer Allah'ın rızası ve ihlas o kelimelere hayat vermezse, kimse onları dinlemez, sevap da yalnız ağızdaki kelimeyle sınırlı kalır. Sesleri çok güzel olmadığı için dinleyenlerin azlığından sıkılan hafızların kulakları çınlasın. Dördüncü sebep, hidayet yolundakilerin rekabet edercesine anlaşmazlığa düşmeleri, akıbeti düşünmemekten ve dar görüşlülükten kaynaklanmadığı gibi, dalalet yolundakilerin samimi ittifakları da sonlarını düşünmelerinden ve ileri görüşlü olmalarından değildir. Aksine hidayet yolundakiler hak ve hakikatin tesiriyle nefsin kör hissiyatına kapılmazlar. Kalbin ve aklın gelecek endişesi taşıyan meyillerine tabi olmakla beraber istikameti ve ihlası koruyamadıklarından o yüksek makamda kalamaz, ayrılığa düşerler. Dalalet yolundakiler ise nefsin ve geçici heveslerin tesiriyle sonunu görmeyen ve bir dirhem hazır lezzeti gelecekteki bir batman lezzete tercih eden kör hissiyatın gereğince peşin bir menfaat ve lezzet için birbirleriyle samimi olarak kuvvetli bir şekilde ittifak ediyorlar. Evet, dünyevi, peşin lezzet ve menfaatler etrafında aşağı, kalpsiz, nefsine düşkün insanlar samimiyetle birleşiyor. Hidayet yolundakiler, kalbin ve aklın yüksek düsturlarıyla ahirete ait, ileriye dönük neticelere ve kemalata yöneldikleri için esaslı bir istikamet ve tam bir ihlasla gayet fedakarca birleşebildikleri halde, benlikten sıyrılamadıklarından, ifrat ve tefrit yüzünden büyük bir kuvvet kaynağı olan ittifakı kaybederler. İhlası bozulur, ahirete ait vazifeler zedelenir, Allah'ın rızası da kolayca elde edilemez. Bu mühim hastalığın merhemi ve ilacı, el-hubbu fillah, yani Allah için sevme ve nefret etme. İçte duyulacak sevgi Allah için olmalıdır. Sırrıyla hak yolunda gidenlere yoldaş olup onlarla iftihar etmek. Arkalarından gitmek, imamlık şerefini onlara bırakmak. Hak yolundaki bir insanın kim olursa olsun kendinden daha iyi olduğu ihtimaliyle gururdan vazgeçip ihlası kazanmak. İhlas ile işlenen bir dirhem amelin, ihlassız batmanlarca amele üstün olduğunu bilmek ve başkalarına tabi olmayı insana sorumluluk yükleyen ve tehlikeli olan liderliğe, idareciliğe tercih etmektir. Böylece insan o hastalıktan kurtulur, ihlası kazanır ve ahirete ait vazifelerini hakkıyla yapabilir.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.